Sabah saat 4 sularında 11 yaşındaki kızım Madison'ın çığlık sesleriyle uyandım. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Hatta panik halinde tabancamı komodinin içinden aldığımı bile fark etmemiştim. Bir şeyler yanlış gidiyordu, hissediyordum. Kızımın yanına en üst kata koştum. Madison'ın kapısı geçen gece olduğu gibi kapalıydı. Kapıyı açtım ve içeriye doğru ittirdim. Ve lanet olsun panikten neredeyse yere yıkılıyordum. Madison yatağında yatıyordu. Saçları terle kaplanmış gibi görünüyordu. Ve ıpıslaktı. Acı içinde iki elini karnına bastırarak çığlık atıyordu. Medi, sorun ne? Ağlayarak kızımın yatağının yanında diz çökmüştüm. Kızım acı içinde kıvranıyordu. Felaket derecede ateşi vardı ve ağlamaklı hıçkırıkları arasında "Baba yardım et" kelimeleri duyuluyordu. Eşim Sera arkamda belirdi ve o da telaş içindeydi. Omzumun üzerinden karıma baktım. Gözlerinden kaygı akıyordu. "Hemen ambulans çağır, acele et," dedim. Ama karımın gözleri hala kızıma bakıyordu. "Git çabuk Sera." Sera dediklerimi anında anlamış gibi gözükmüyordu. Ama hızlıca odadan telefonunu almaya gitti. Medi'nin yatağının yanında durup kızımı kollarımın arasına aldım. Medi'nin ağlaması öncekinden daha fazlaydı. Elleriyle karnına daha sert bastırıp kafasını omzuma gömdü. Kızımı merdivenlerden aceleyle indirirken sadece nefes al Medi, dedim. Medi'yi alt kata taşırken çırpınıyordu ve ağlaması bitmiyordu. Sera kapının yanında durup pencereden dışarıya bakarken telefonla konuşuyordu. Evet kızım sadece çığlık atıyor. Medi'yi o tepinmeye devam ederken kanepeye nazikçe bıraktım ve alnından öptüm. Sera hıçkırıyordu. Duygularını kontrol etmekte hiç iyi değildi. Gözüm Medi'deydi ve Sera'ya telefonu bana ver tatlım dedim. Sera hıçkırıkla ağlarken telefonu bana verdi ve oturma odasına geçti. "Merhaba efendim," dedi operatör. Kadındı. "Babası mısınız?" "Evet babasıyım" dedim, Medi'ye bakarak. Sera'nın eli kızımın omzundaydı. "Adresinizi istiyorum efendim," dedi kadın. Sesi olduğumuz duruma göre fazla sakindi. Bu onun işiydi ama yine de sakinliği beni şaşırtmıştı. "Biz Steiner Caddesi'nde yaşıyoruz. Tahta atölyesinin sonunda büyük sarı evin hemen önünden geçiyor," dedim ve kızımın yanına yöneldim. "Tamamdır," dedi kadın. Kadının olduğu yerden mekanik klavye sesleri geliyordu. "Ambulans 5 dakika içinde orada olacaktır. Tam olarak sorun nedir?" Medi'nin çığlığını düşünerek alnını ovdum. Bilmiyorum, karnını ovuyor. Belki de karnı ağrıyordur veya apandistir veya bilmiyorum. Kadın yazmaya devam etti. "Kızınıza orada kalmasını söyleyin efendim. Yardım yolda."
Kızımın yanında diz çöktüm. Suratı acı içinde büzülmüştü. Her şey yoluna girecek Mandy, tamam mı? Doktorlar geliyorlar, dedim siyah saçlarını okşayarak. Hıçkırarak korkmuş suratıyla bana bakıyordu. Mandy'nin sesine rağmen operatörü duyabiliyordum. Telefonu kulağıma tekrar götürdüm. Karşıdan bir merhaba sesi geldi. Efendim, beni duyabiliyor musunuz? Dedi. Ön verandaya çıkıp evet sizi duyabiliyorum dedim. Lütfen hatta kalın, dedi operatör. Kızımın ağlamaları arasında kadın, yardım birazdan orada olacaktır, diyordu. Kafamı tekrar ovuşturdum ve sabahın erken havasını dinledim. Uzaktan ambulans sesi duyduğuma emindim. Ambulansı duyabiliyorum dedim. Sikik hoparlörümden gelen hışırtılı sesle, anlamadım, dedi kadın. Ambulansı duyabiliyorum, dedim. Sokağın karşısındaki evlerin arasına göz gezdiriyordum ve ambulansın yanıp sönen ışıkları dikkatimi çekti. Efendim, beni duyabiliyor musunuz? Dedi operatör buğulu gelen sesiyle. Elimi aşağı indirmiştim ve telefonumdan gelen sesi hala duyabiliyordum. Ambulans geldi. Lanet olsun, telefonu kapattım ve sokağa fırladım. Sokağa dönen ambulansları görebiliyordum. Ambulans evimin önüne park etti. Sürücü frene basarken arabanın tekerleri adeta çığlık atmıştı. Araç bembeyazdı ve yanlarında kırmızı şeritler vardı. Sürücü kapısındaysa siyah, dolgun harflerle aracın etiketi vardı. F-283. Aracın arka kapısı açıldı. Aracın kapısından uzun bir adam atladı. Göğsüme kadar siyah bir sakalı vardı. Merhaba dedim adam bana doğru adımlarken. Çabuk geldiğiniz için minnettarım dedim ön kapıya ilerlerken. Adam hemen arkamdan beni takip ediyordu. Tabii ki, dedi adam başını sallayarak. Ön kapıyı açtım. Sera eve girerken bize bakmak için döndü. Yüzünde bir rahatlama gördüm. Medi kanepe minderlerinde yüksek sesle ağlamaya devam ediyordu. Doktorlar burada Medi, dedim. Doktor odanın girişinde durup kızıma bakıyordu. Adam kızıma baktı ve kaşlarını çattı. Sorun nedir? Diye sordum. Adam dona kalmıştı. Onu al ve araca götür, dedi hareketsizce. Konuşmasını ve ses tonunu garip bulmuştum ama bunu düşünecek zamanım yoktu. Kızımı kanepeden kaldırdım. Medi acı içinde kafasını omzuma bastırarak ağlıyordu. Arkama döndüğümde adamın çoktan ilerlediğini gördüm. Ben de ön kapıya doğru ilerledim. Kızıma bir şey olmasından çok korkuyordum. Dışarı çıktım ve adamın ambulansın arkasındaki sedyeyi çıkardığını gördüm. Araca doğru yöneldim. Araca yaklaşırken adam yanıma geldi ve kızımı sedyeye indirmeme yardım etti. Ah benim zavallı kızım. Sedyeye bırakılırken acıdan çırpınıyordu. Adamın sedyeyi ambulansın arkasına kaldırmasını izledim. Arkaya doğru çıktı ve bana baktı.
Adamı takip ettim, ayağımı basamaklara dayadım ve ambulansa bindim. Kızımın yanında diz çöktüm. Ağlaması azalmıştı ve gözlerinden yaşlar akmaya devam ediyordu. İyi olacaksın bebeğim, artık güvendesin, dedim. Onu biraz olsun rahatlatmaya çalışıyordum. Sera da araca bindi ve sedyenin diğer tarafına geçti. Adam, sadece biriniz araca geçebilir. Ciddi misin? Dedi Sera telaşla. Bunun için zamanımız yok. Karıma bakarak tamam Sera dedim, tamam. Ve adama bakarak doğruca hastaneye gidiyorsunuz değil mi? Diye sordum. Adam başını salladı. Medi'ye baktım. Elini nazikçe okşuyordum. Her şey yoluna girecek, tamam mı canım benim? Annen seninle beraber hastaneye gidecek ve ben de arabayla tam arkanızda olacağım. Doktor seni güvende tutacak, dedim alnını öperek. Seni çok seviyorum Medi. Ben de seni seviyorum babacığım, dedi. Küçük vücudu çok fazla acı çekiyordu. Araçtan inmeden önce Sera'yı alnından öptüm ve araçtan indim. Arabamın anahtarları evdeydi. Fazla oyalanmadan ambulansı takip etmem gerekiyordu. Aracın yan camından sürücüye baktım. Kaygıyla kafamı salladım. Yuvarlak yüzü ve siyah sakalıyla her şey okey bakışı attı. Ambulansın kara kapısı kapandı ve yol alındı. Ambulans F-283 uzaklaşmaya başladı. Sirenleri beni yerimden inletecek kadar güçlüydü. Korkumu ve telaşımı bir kenara bıraktım, odaklanıp hastaneye yetişmem gerekiyordu. Eve doğru koştum ve uzaktan yavaşça azalmaya başlayan sirenleri duyabiliyordum. Lanet olsun, anahtarlarımı kaybettiğim en kötü zamandı. Birkaç saniye soluklandım ve pantolonumun cebinde anahtarları buldum. Acele ediyordum. Sirenler hala duyulabiliyordu. Hatta siren sesi tekrar yükselmişti. Buna yemin edebilirdim ama bunun imkansız olduğunu biliyordum. Anahtarımı aldım, hızla arabaya doğru ilerledim. Hızlı olmam gerekiyordu. Ama ambulansla aynı anda hastaneye ulaşacağımdan emin değildim. Arabamın ön kapısını açtım ve aniden dona kaldım. Acele etmeme, sakinliğimi korumaya çalışmama rağmen sirenlerin ne kadar yakından geldiğini fark etmemiştim. Döndüm ve ambulansın hızlıca sokağımın aşağısından evime doğru gelişini izledim. Ne oluyordu lan? Ambulans posta kutusunun yanına park etti ve arka kapıları açıldı. Sokağa iki adam fırladı ve sedyeyi indirmeye başladılar. Günaydın efendim, kızınız içeride mi? Anlam verememiştim. Sedyeyi evime doğru çevirmeye başlayan sağlık görevlilerini izledim. Ne oluyordu lan böyle? Şoför kaşlarını çattı. Üzgünüm, yanlış adrese geldik galiba. Diğer adam durakladı. Şoktan çenem tutulmuştu ve kekelemeye başladım. Benim kızımı birkaç dakika önce aldılar.
"Aldılar mı?" dedi diğer personele bakarak. "Onu bizim yerimize başkası mı götürdü?" Kolumu arabanın kapısına yaslayarak, "Evet, başka bir ambulans," dedim. Şoför bir an cevap veremedi. "Bu doğru değil efendim," dedi diğer görevliye bakarak. "Zaten böyle olması gerekmiyor mu?" diye sordum. Bir anda kafamın üstünden kaynar sular boşalmaya başladı. Aman tanrım, gözlerim dönmüştü ve gerçekten ama gerçekten paniğe kapılmaya başlamıştım. "Sizden başka ambulans gelemez mi?" diye sordum. Adam bana bakmak için birkaç saniyeliğine yere baktı. "Sadece bir dakika verin, bir arama yapmam gerekiyor," dedi ve ambulansa doğru gitti. Arabamın önünde durdum. İki tane görevli aralarında fısıldaşıyorlardı. Onlara bakınca korku ve merak içimi tamamen kapladı. Polis, kızımı ve karımı bir daha bulamadı. Bölgedeki her hastane F-283'ün hizmetinde olmadığına yemin ediyordu. Polis bana inanmak istiyor ama inanmadıklarını biliyordum. Olayın üzerinden neredeyse bir yıl geçti ve her günüm bok gibi geçiyor. Son 2 ay içinde tam 16 kez ambulans çağırdım. Ailemi böyle bulabileceğime inandığımı düşünüyorum. Ama hiçbir şey bunu bana mantıksal olarak açıklayamaz. Kendimi bazen kaybediyorum. Bazen ambulans geldiğinde ailemin içinde olacağına inanıyorum. Ya da beni oraya götüreceğine, ya da F-283'ün geleceğine. Şu anda tabancamla oynuyorum ve ayağımı vurmayı düşünüyorum. Daha kötü ne olabilir ki? Belki ayağımı tamamen kaybederim. Ki gerçekten sikimde bile değil. Ayağımda bir kurşunla çırpınsam belki o ambulans geri döner. Ve belki ailemi tekrar görebilirim. Ah benim Medim. Ah tanrım, ikinizi de çok özledim. İşler bayağıdır boka sardı. Polis artık beni sikine bile takmıyor. Ama ben onların hala dışarıda bir yerlerde olduklarını biliyorum. Sadece onları bulmam gerektiğini biliyorum. Hepinize uyarımdır. O sabah evime kim geldi ve ne istediler bilmiyorum ama dikkatli olmanızı istiyorum. Lütfen dikkatli olun. Çağırdığınız ambulansta F-283 etiketi varsa asla içeriye girmeyin ve kimseye güvenmeyin. Korkunçlu dostlar, hepinize merhaba. Bir haftadır hikaye atamıyordum. Normalde eskiden haftada bir atardım zaten ama artık günde bir hikayeyi atmaya alışınca haftada bir çok uzun bir zamanmış gibi geldi. Bu hikayenin çevirisi için Evet, adı Uykusuz Dilci lakaplı takipçimize teşekkür ediyoruz. Siz de Uykusuz Dilci gibi başka çevirilerde bana yardımcı olmak isterseniz Instagram'dan veya Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar, bu hikayeleri sizlere ulaştırmak ve kaliteli bir şeyler yapmak için gerçekten ciddi mesai harcıyorum. Katıl tuşuna basarak bana destek olmak isterseniz çok minnettar olurum. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Böyle bitirmiyorduk lan videoyu. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Ve her zamanki gibi tatlı uykular.